Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir geceden, yılın artık son gecesinden herkese selamlar, sevgiler. Şimdiden mutlu yıllar canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Güzel bir yıl diliyorum. iki bin yirmi dört yılı hepimiz için güzellikle, sağlıkla, huzurla, mutlulukla, dileklerimiz neyse gerçekleştirebileceğimiz çok güzel bir yıl olmasını temenni ediyorum. İyi ki varsınız. iki bin yirmi üç yılında sizlerle kocaman bir aileydik. iki bin yirmi dört yılında inşallah daha da büyük bir aile kitlesine ulaşacağız. Hedeflerimiz inşallah bu yönde. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Evet, önce şunu söyleyeceğim. Gündüz söz verdik saat on altı sıfır sıfırda yaptığımız açılımda sizlerle dedim, e, akşam yılbaşına özel bir açılım olacak. Aklımdaki kişi bu gece beni arayacak mı? Bu gece bir iletişim var mı? Olur mu acaba diye kolektif adına bir bakım gerçekleştireceğiz dedim. E, ben sürpriz kadınıyım. Beni biliyorsunuz artık, sürprizleri seven bir insanım. Ee, WhatsApp da bundan çok kilitlendi. Biliyorsunuz dün bir kampanya yaptık. Kampanyamızı şu an itibariyle devam ettirme kararı aldım canlarım. Bu da benim sizlere küçük bir e, yılbaşına özel sürprizimiz olsun. E, tek soru tek cevap kampanyamız yüz elli T L'dir. Ses kaydıyla sorduğunuz sorulara cevap verir. Dilediğiniz kadar soru satın alabilirsiniz. Bir tane değil. Dileyen üç, dileyen beş, dileyen iki, kaç adet soru isterseniz o kadar soru alabilirsiniz. E, mümkün olduğu en kısa zarfında, süre zarfında sizlere dönüşler yapılacaktır. Bilginiz olsun. Bu kampanyamı da tekrar hatırlatayım. Tek soru, tek cevap yüz elli T L canlar. Evet. Güzel bir açılım olmasını niyet ediyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Zamansız zamana niyetlendik. Yani aslında bu geceye özel dedik ama ne zaman denk gelirseniz de alacağınız mesajınız var demektir. O zaman da beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için tabii ki her sözüm, her açılımım sizlere uyumlanmayabilir. Sizler kendi hikayenize uyumlananları alıp uyumlanmayanları da değişip dönüşmesi için sevgiyle evrene geri iade edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet, harf kesemi aldım. Öncelikle Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi her zaman dediğim gibi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlere dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bu arada yayın saatlerimi değiştiremediğim için yarın sabah Allah nasip ederse sıfır sekiz çift sıfırda sizlerle birlikteyiz. Denk gelebilen varsa, daha sonra izleyebilecek olan varsa mutlaka yayınımızı kaçırmayın. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim U ya da Ü harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Paris'in P'si. Dördüncü harfim Hakkari'nin H'si. Beşinci harfim Fransa'nın F'si. Altıncı harfim Manisa'nın M'si. Yedinci harfim S ya da Ş harfi. Sekizinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Dokuzuncu harfim Edirne'nin N'si. Bugün fazla çektik ve son harfimiz Niğde'nin N'siydi. Evet. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Ben bugün bir değişiklik yapıp ilk önce birden üçe kadar bir sayı tutmanızı istiyorum. Hem aşk mesajı hem de konuşturma kartlarımdan birer tane sizler için alacağım. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Şöyle aşk kartlarınızda. Bir de aklınızdaki kişiden cümleler alalım. Bir numara, iki numara ve üç numara. Haydi bakalım, bir sayı tutun. Tutamıyorsanız da şöyle bir değişiklik yapalım. Bir numaram mor çiçeğim olsun. İki numaram yeşil çiçeğim olsun. Üçe de mavi koyalım. Mavi çiçeğim olsun canlarım. Haydi bakalım. Ben o halde başlamak istiyorum. Bir numara aşk mesajın geri çekilmek dedi ve şöyle der. Dünya ile olan bağlantınızı bir süreliğine kesme zamanı dedi. Ve aşk mesajın her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok zaman harcıyorum dedi aklındaki kişi. İki numara yeşil destemi seçin arkadaşım. Aşk mesajın aşk hayatınızı iyileştirin dedi. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecektir dedi ve aklındaki kişiden cümlen biliyorum sen de beni unutamadın oldu. Ve üç numara mavi desteği seçen gönül dostum. Aşk mesajın gerçek aşk. Şöyle der, bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm hissediyor, hisset, pardon, romantizm içeriyor. E, aklındaki kişiden cümlen de sana kötü davrandığım için Suçluluk duyuyorum dedi. Evet, üç numarada buydu. Sen hangisiyle uyumlandıysan yorumlara bir sabitle bakın bakalım. Sizlerden bir şey rica edebilir miyim? Bu videomuzda en çok yorum ve en çok beğeniyi sizlerden istiyorum. Bakalım kimler benim ricamı geri çevirmeyecek. Bu videonun altına bol bol yorum, bol bol da beğeni bekliyorum. Evet, sizlerle bir soralım bakalım aklınızdaki o kişi. Bu gece yeni yıl bahanesiyle sizlerle iletişime kurmaya, iletişim kurmaya niyetli mi? İletişim kurmayı düşünüyor mu? Bir bakalım. Bakalım nasıl bir cevap alacağız. <clears throat> Evet, şimdi da, can dostum bu gece iletişim kurmaya niyeti var mı? Haberleşmeye niyeti var mı? Dediğimizde ee, şunu söyleyebilirim sizlere. Ee, birçoğunuz evlilik yolundan dönmüş olabilirsiniz. Evlilik kararı alıp Ee, vazgeçmiş ya da vazgeçirilmiş olabilirsiniz. Kiminizin de mevcut bir evliliği olabilir, lakin bu evlilik bir ayrılıkla taçlanmış veya sonuçlanmış olabilir. Sonuçta bu durumlar ee, sizi bir yıkıma götürmüş mü? Götürmüş. Kişi der ki bunlarla ilgili bir değişim ve dönüşüm istiyorum. Bu konularla ilgili olgunluk mertebesine girerek olgunca ilerlemek ve olgunluk içerisinde çözümler bulmak istiyorum diyor. İletişim olur mu? İletişim olma konusunda kişinin çok fazla düşünceleri var. İletişim kurmayı çok düşünse de bu gece bunu eylemselliğe dökme konusunda aynı perform- performansı gösterebilir mi tartışılır olduğunu söylüyor. Bu neyden kaynaklı biliyor musunuz? Kişi ama hataları olsun, ama yanlışları olsun, ama hayatındaki engebelli yolları olsun, onu çok zorlamış ve çok yıpratmış gibi gözüküyor. E, iletişim kuramasak bile, aramasak, birbirimize sormasak bile kalpten kalbe sohbetimiz var bizim dediği. Bakın bir süreci var. Ondan dolayı reel bir telefon böyle hadi arayayım, mesaj atayımdan ziyade bu gece birçoğunuz aklınızdaki kişiden o enerjiyi, o sinerjiyi alabilirsiniz. Ee, o size gönderdiği kalpten mesaj, e, sizi andığı, hani deriz ya kulağım çınlıyor gibi mesela biri bizi anıyor. Yani kişinin sizden dilekleri olduğunu, size verdiği mesajı hissedebileceğiniz enerjiye girme olasılığınız bakın bu gece özellikle diyorum çok yüksek. Aman dikkat. Kişiyi belki rüyanızda görebilirsiniz. Belki ee, o enerjiyi alabilirsiniz. Barıştığınızı, birleştiğinizi ya da güzel vakitler geçirdiğinizi bu gece özellikle rüyanızda bakın tekrar ederek söylüyorum görme olasılığınız kolektif için çok yüksek canlar. Reel bir arama üzgünüm ki bu gece birçoğunuzda gerçekleşmeyebilir. Umarım yanılan biz oluruz. Her şey sizin için zaten çok güzel olur. Ee, ama eğer ki bu, bu iletişim ve haberleşme gerçekleşmez ise de ben üzülmenizi tavsiye etmem. Çünkü kişinin kalpten gönderdiği, kişiden alacağınız bu gece reel olmasa da manevi yönden bir mesajınız var hissedeceğiniz. Kişiden o elektriği alacağınız bir enerjiniz, bir mesajınız mutlaka var. Dikkat etmenizde fayda var dediğim gibi. Ee, peki niye aramıyor? Ciddi bir kafa karışıklığı var.
Karar vermekte kendisi de çok fazla zorlanıyor. Hangisi onun için iyi olur? Aramak iyi mi, kötü mü? Adım atmak şu anda doğru bir zaman mı, değil mi? Arasın mı, aramasın mı? Bunlarla ilgili çok gelgit yaşayan bir düşünce içerisinde ilerliyor. E bunlarla da kalmayıp kişi etrafındaki insanların çokça düşmanlığıyla karşı karşıya kaldığını, her yüzüne güldüğünü, bu zamana kadar dost bellediğini, onların yanında durmadığını e, bizlere söylediği için kişi çok fazla mutsuzluk ve çok fazla sıkıntılı süreçler içerisinde ilerliyor diyebiliriz. Ee, bununla beraber kalpten kalbe gönderdiği mesajla aslında e, kişiden alacağınız o duygusallıkla sizlerin de yeniden birleşebilir miyiz, yeniden olabilir miyiz, bu işin, bu ilişkinin oluru var mı mesajını size iletmek istediği bir döngüsü de gündeminde hakim. Şimdi kişinin en büyük merkezdeki sıkıntısı anı yaşalama, yaşaması, anı kovalaması. Çünkü kendi dünyasında ve gittiği yolda çok fazla engeller ve problemler var. Bu problemler, problemlerin aşılmadığı noktada, sıkıntılı süreçlerin aşılmadığı noktada kişi dengede durmakta, ayakta durmakta, kararlar almakta, aldığı kararları çözmekte zorluk çekmiş. Ve zaten sizi körü körüne, göz göre göre kaybettiğine inandığı bir süreci var. Yani evet, ben seni kaybettim. Bu kaybetmemin sebebi de benim yaptığım yanlışlar, benim doğru durmadığım, doğru duramadığım durumlar ve süreçler dediği gündemi söz konusu. Bundan dolayı da aslında hem aramaya, iletişim kurmaya yüzünün olmadığını düşünüyor, hem de bu durum onu oldukça mutsuz ve sıkıntılı bir sürecin içerisine itmiş. Hani ben zaten mutsuzum, hayal kırıklığına, karamsarlığa, olumsuz düşüncelere an itibariyle oldukça meyilliyim. Senden gelecek olumsuz bir laf, olumsuz bir tavır ve düşünce ya da eylem beni daha da karamsar ve daha da böyle ruhen, psikolojikmen yorur ve yıpratır. Dediğim gibi zaten bu olanlara oldukça meyilliyim. O yüzden bir noktada da şansımı denemekten korkuyorum deyip kendini geri çeken bir yapıda. İşte iletişim konusunda burada sıkıntı devreye giriyor. İstiyor iletişim kurmayı ama kendi çok fazla kendini kapatan ve işte zaten hani iletişim kuracakken de, iletişime kurmaya geçerken de cevap alamam mı, alabilir miyim, aman yazar mı, aman tersler mi, aman bir şey söyler mi, aman tartışır mıyız niyetinle yazacağını, sizden alacağı Yine bu beklentilerinde tam gelecek olan adımla beraber, e, yani ters davrandığınız, cevap vermediğiniz, aksini engellediğiniz ya da tartıştığınız, bilmiyorum artık göstereceğiniz bir tavrın onu daha da yoracağını, yıpratacağını, onu daha da karamsarlığın içerisine sürükleyeceğini inandığın noktada işte kişi bu şansını değerlendirip değerlendirmeme konusunda tam olarak bu noktada zihinde bir karmaşa yaşadığını, kafa karışıklığının da bunlardan kaynaklı olduğunu savunduğu bir düşünce içerisinde ilerlemesine vesile oluyor. Yoksa çok düşünmüş. Bu gece iletişim kurma, haberleşme konusunda çok düşünmüş. Evet, belki minimal, yani izleyicilerimizin yüzde on kısmı aklınızdaki kişi gözünü karartarak bu şansı e, hani değerlendirip ne olursa olsun nasıl tepki alırsam alayım dese de birçoğunuz, çoğunuz da az bir kelime olacak ama yüzde doksanınız dediğim gibi bu iletişim e, konusunda kendini hazır hissetmediğinde, hissedemediğinden size kalpten göndereceği bir mesajın olduğunu savunuyor diyebilirim. Bu geceki iletişimsel konuda mesajlarınız, süreçleriniz bu yönde ilerleyecek. Evet, o halde iki bin yirmi dört yılı için diyelim. Gene birden üçe kadar bir sayı tutun. Ben meleklerinizden mesaj almak istiyorum. iki bin yirmi dört yılı için bakalım melekleriniz size ne diyecek? bir numara, iki numara ve üç numara melek mesajlarınızda. Evet, ben bir numarayla başlamak istiyorum. Bir numara melek mesajın sessiz zaman dedi ve dedi ki dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin dedi. Ve iki bin yirmi dört yılında birazcık daha sessiz kalarak kendinizi bulmak, düşünmek için fırsat ve alan yaratmanızda fayda varmış can dostum. iki numara melek mesajın toprak ana, çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor dedi. Bol bol doğada vakit geçirmen, iki bin yirmi dört yılı için çevre konularıyla ilgilenmen, o üzerindeki negatif, karamsar, seni de belki sıkıntıya düşüren, canına tak dedirten noktalardan kurtulabileceğini söylüyor. Ve üç numara melek mesajın yuva. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. üç numara. Yani bir taşınma yapabilirsin. Evde yaşayanlarla ilgili bir onların gitme, onların yer değiştirme durumu olabilir. Bu da senin, e, iyileşmene vesile olacağını savunuyor diyebilirim canlar. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim.
Bireysel danışmanlıklarımızda tek soru tek cevap kampanyamız yüz elli T L. Hemen yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden sadece yazılı olarak asistanımla iletişim kurup randevularınızı oluşturabilirsiniz. Ee, tekrardan musmutlu yıllar diliyorum. Rabbim gönlünüzden geçenleri yeni yılda sizlere hayırlısıyla nasip eylesin. Yarın sabah sıfır sekiz çift sıfırda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.